Sadece şöyle bir dönem oluyor. İnşallah bu sizde olmamıştır ya da sizde olmaz. Mesela inancını sorgulamaya başladığın bir dönem oluyor. Sinirleniyorsun, kızıyorsun çünkü. Diyorsun ki ben o kadar dua ettim, şey yaptım, çok ani, erken. Şöyle şunu mesela anlatırken bazı arkadaşlar sinir olabilir bu acıyı yaşamamış ya da yaşayıp bu şekilde atlatmış insanlar. İnanç sorgulanıyor. Chat'te de şimdi yaşayan arkadaşlar Allah rahmet eylesin yazdılar evet diye. İnancı bir sorguluyorsun. Çünkü şu beni mesela şu çok yıpratmıştı. Neden bir işaret göremiyorum? Tamam babam öldü. Dinimiz var. Evet ama neden bana hiçbir şekilde, neden rüyama girmiyor? Neden bir işaret göremiyorum? Sinirleniyorsun, kızıyorsun. Bu sefer şey tribine de girmeye başlıyorsun. Ahiret diyorsun. Ya ben göremezsem bir daha babamı diyorsun ahirette de. Ya yoksa ya bu tarz şeyler kafanı tırmalamaya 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 başlıyor. Bu geçici bir süreç mi oluyor? Ben de geçti mesela. Ama ben bir ara Allah affetsin dinden çıkıyor gibi oldum mesela yani. Hocam inanma gitsin kafan rahatlıyor. Ya herkesin kendi inancı. Mesela ben alkol içerken çok büyük günah işlediğimi düşünmüyorum. Halbuki dinimizde günah. Ama benim günah kıstaslarıma uymuyor mesela bazı şeyler. Bana göre alkol içmek tabii ki de kitapta o şekilde yazıyor günah. Ama benim mesela inancım, kendimi rahatlatma şeklim şu şekilde. Alkol içip işte sağa sola saldırmıyorsan, evin huzurunu kaçırmıyorsan, terbiyesizlik yapmıyorsan, yatağına yatıp uyuyorsan ben bunun çok büyük bir günah olduğunu düşünmüyorum. Herkesin kendine göre bir yorumlama şekli var ya, benim kitabı, kitabımızda içme diyor, günah diyor. O çok ayrı bir şey yani. Herkesin kendi inancı yani. Mesela benim arkadaşlarım var. Evet Müslümanlar ama ben mesela Kandil'de, Ramazan'da hayatta ağzıma içki sürmem. Adamlar diyor ki be amına kodumun çocuğu diyor. Normalde diyor bu içki diyor günah mı? Günah. E Kandil'de de günah. Amına koydumun oğlu. O da onların inancı mesela. Niye Kandil'de niye içmiyorsun diyor. Ramazan'da niye içmiyorsun diyor. E normalde de günah zaten bu diyor. Ben de mesela benim inancıma göre oralarda ekstra içmemeye çaba sarf ediyorum yani. Ben çizdim canım bir ara kafayı. İşte hiçbirimiz dinimizi kendimiz seçmedik zaten nereden falan filan. Bir girdi böyle bana. İşte dedim ben dedim Fransa'da da olsaydım bugün Müslüman değildim, Hristiyandımdan cart curt. Öyle bir... Tabii canım ben bir ara gittim yani. Deistlik 10 numara. Chat'te kaç tane var? İnanmayan sadece ya da ateist, deist var mı chatimizde? O bayağı var ya. Evet yeni bizim zamanımızda mesela böyle çok yok. Bir tane okulda bir tane <laughs> ateist çıkıyordu mesela falan. Bayağı var. Bayağı var ama ben bunun sorumlusunun Neyse, Silivri'de soğuk şimdi. <laughs> Aynen öyle. Bunun sorumlusu bu arada bence var. Var. Biraz bağlantı var. Susalım, hepimiz biliyoruz. Hepimizin aklına aynı şey geldi. Bence de susalım. Sadece şunu söyleyebilirim. Bence Müslümanlık çok güzel bir din ama Müslümanlar kötü. Bu benim şahsi görüşüm. Abi İmam Hatipliyim, sınıf 25 kişiydi. 27'si dinden çıktı. Mesela benim de bir akrabam var. İnançlı bir insandı. Kur'an okudu. Dinden çıktı. Teist oldu. Ya, hakikaten inanıyordu. Evet, gayet her şey tıkırında gidiyordu. Kur'an'ı okudu, dinden çıktı. Okuduğu gün çıktı hem de. Ben de o yüzden korkuyorum amına koyayım okumaya, biliyor musun?
<chuckles>
<laughs> Vallahi korkuyorum. Ben bir ara babam öldükten sonra Türkçe Kur'an-ı Kerim, benim yengeniz 5 vakit namaz kılıyor, Allah kabul etsin. Dedim ki okusam mı? Sonra aklıma o geldi. Aynen öyle. <laughs> Ya çelişiyor diyor. Öyle diyor yani. Beyanı o. Çelişiyor diyor.
Öyle abi.
Hani tabii kimden okuduğun çevirisini de o da önemli. Ama çelişiyor diyor yani din. Tamam beyler, yanmayalım da ananı sikeyim şimdi bu.
Neyse abi boş verelim bence.
Yani hakikaten eğer düşünsene böyle günahlarla sevaplar benim tam kafa kafaya ziraat. Bu yayını bir koyuyorlar cehenneme gidiyorum. Ananı sikeyim ya.
<chuckles>
Ananı sikeyim böyle düşün. %51 hani çete yapıyoruz ya, CS mi geçelim Valo mu geçelim.
Hı.
%51'e 49 böyle tam böyle sevaplar önde. İki tane günah bir koyuyorlar yanına bir de bu gün siyahını. Tak cehenneme. Çok üzülürüm. Ananı sikeyim, çok üzülürüm ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben cehenneme gideceğimi düşünmüyorum. Eğer varsa
Nasıl abi?
Ha, ben de düşünmüyorum.
ben gerçekten düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum bu arada.
Kime sorsan kimse düşünmez zaten.
Yok çünkü ben kalbimi biliyorum. Yani bence cennet cehennem iyi insan olmaktan geçiyor. Ne bileyim moruk, ben kimseden, beni kim tanıdıysa mesela arkamdan Allah razı olsun der. Ben ana baba duası aldım. Kimseyi üzmedim. İnsanlara yardım ettim durumum varken. Yetim okuttum. Aç okuttum. Yeri geldi sokakta çocuk gördüm. Çıkarttım cebimdeki bütün parayı verdim. Kimsenin kötü olmasını istemedim. Kimseye kıskançlık duymadım. Herkes iyi olsun. Ben bence gideceğim cennete ya. Bilmiyorum mesela iyi niyetimden çok tokat yedim. Çok dolandırıldım. Bilmiyorum abi. Tabii ki İslam'ın direği namaz. Namazı kılıyor. Oradan çıkıyor kerhaneye gidiyor pompada. Şimdi bunun kıldığı namaz mı daha kıymetli? Benim kılmadığım namaz mı? Ben de yardım ediyorum. Onu Allah bilir. Ben de öyle diyorum. Allah bilir. Ben namaz kılmıyorum. Ben 30 yaşındayım. Ben namaz kılmayı bilmiyorum. Kılamam ya. Tek başıma beni <laughs> koy oraya, ben kılamam namazı. Ama mesela ben dua okuyorum bol bol. Ayetel Kürsü.
Ya arkadaşlar o abi onu da mı bilmiyorsun? Ya camiye gittiğimde kılarım oğlum sağıma soluma bakarak. Problem yok. Ama tek başıma bilmiyorum yani. Hareketleri biliyorum. <laughs> Tövbe tövbe oğlum nereye gidiyor burada haberim?
<chuckles> Ya abi <laughs>
Kapat hareketleri biliyorum ne sanki skill amına koyayım ya. Tövbe tövbe ya Rabbi ya Resulallah.
Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim.
Figürasyonları biliyorum.
O hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim.
<chuckles>
Of. Ya yani. Abi tamamsız, namazsız nereye varacağız?
Anaya sövüyor.
Ya anlatmak istediğim o. Ben Allah'ımı biliyorum. İbadet tamam mesela oruç tutuyorum. Tutmamam lazım ama her Ramazan birinci, ikinci, üçüncü gün tutuyorum. Tutmamam lazım mesela benim. Bana dokunuyor. Hep aile zoruyla gittim camiye. Ya işte bu kötü bir şey bence. Mesela ben hayatım boyunca hangi konuda baskı gördüysem, benim annem de 5 vakit namaz kılıyor. Annem bana işte oğlum artık cumalara git falan filan dedikçe ben kaçtım mesela. Uzaklaştırdı yani beni.
Abi siktir et, senin kalbin temiz ekü.
Ya tamam moruk amına koyayım diye. <laughs> Fakirlere yardım etmek. Mesela ben ediyorum abi. Ben görünce dayanamıyorum mesela yani. Anladın mı? Bilmiyorum bunlar tabii kritik. Ya Allah bilir inşallah görüyordur kalbimizi. Ve der ki ey kulum seni cennetine aldım. Dedem de acı değil amına koyayım. O kötü. Ya beyler aranızda bir tane şey yok mu ya? Ne oluyor? Cennete sokma şeyler <laughs> oluyor ya. Tövbe tövbe estağfurullah.
Ne diyorsun abi anlamıyorum ben.
Ne diyorsun abi?
Lan oğlum şey var ne?
Cennetten toprak satanlar.
Hayır hayır. Hafız hafız. Benim hafız takipçim yok mu hiç amına koyayım ya. Bir de oğlum sokmuyor.
Var ya.
Vardı evet.
Adil değil mi?
Adil <laughs> Adil kendi giremez.
Yok. Ya. Adil değil.
Olamadı. Adil olamadı pardon.
Adil kendi giremez amına koyayım.
Ay bir tane imam var benim bildiğim senin takipçin.
Ya var abi.
Ama o da hiç imam.